Evet arkadaşlar, kanalımızdan herkese iyi günler, iyi akşamlar. Bugün biliyorsunuz yeni moda EXXEN platformu üzerinden tanıtım yapacağız sizlere. EXXEN biliyorsunuz Acun Ilıcalı'nın kurduğu Netflix benzeri bir kanal arkadaşlar, bir platform, film izleme platformu. Buraya nasıl ücretsiz giriş yapılır veya nasıl giriş yapılır, bunun üzerinde konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle Discord üzerinden değişik linkler var. Discord'da üyeliğiniz varsa buradan girerek EXXEN kanalını seçerek oradan bir link alarak ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca normal giriş isteyenler için, normal ücretsiz giriş isteyenler için exxen.com.tr exxen.com sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karşımıza site ile ilgili ayrıntılar geliyor, filmler çıkıyor. Altında arkadaşlar ad, soyad ve e-posta bölümü var. Bu ad, soyad ve e-posta bölümünü doldurduktan sonra 7 gün ücretsiz izle bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Adımız, soyadımızı yazıyoruz. Mail adresimiz geliyor. 7 gün ücretsiz izle bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza şifrenizi oluşturun bölümü çıkıyor. Burada bir şifre oluşturuyoruz. Bir telefon numarası giriyoruz. 2 adet link bölümü var. Buraları tıklıyoruz arkadaşlar. Şifremizi oluşturuyoruz. Küçük harf, büyük harf veya nokta, virgül, rakam kullanabiliyoruz. Buraya geçtikten sonra arkadaşlar ücretlendirme karşımıza çıkıyor. Burada reklamlı olarak izlemek istiyorsak 9 lira 90 kuruş, reklamsız olarak izlemek istiyorsak 19 lira 90 kuruş şeklinde bir fiyatlandırma çıkıyor. 7 gün ücretsiz izlemek istesek bile arkadaşlar bu bölümü tıklamamız gerekiyor. Bu bölümde abone ol seçeneğini işaretledikten sonra karşımıza kredi kartı bilgileri geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da yine aylık 9.90'ı seçiyoruz. İlk bir hafta ücretsiz izleyebiliriz arkadaşlar. İlk 7 gün. Kart ismimizi, kart numaramızı tıklıyoruz. Kartla ilgili bilgilerimizi giriyoruz. Onayla ve abone ol dedikten sonra 7 günlük ücretsiz izlememiz başlıyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra 7 günün sonunda ücretlendirme istemiyorsak yine bu siteden girerek arkadaşlar abonelik bilgilerimizi iptal ettirmekte fayda var. Bu şekilde 7 günlük ücretsiz yapabilirsiniz veya Exxen'e kaydolarak üyeliğinizi başlatabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.